Evet dostlar, karavanımız TS'ye hazırladık. Yarın kısmet olursa TS'ye gidiyoruz. Bu şekilde 3+1 yapıyoruz. Gaziantep'te böyle istedikleri için araya bölme yapmak zorunda kaldık. Evet. Diğer koltuğumuz, mutfağımız, ocağımız, buzdolabımız hepsini yerine bağladık. Mutfak aydınlatması şu anda yanmıyor. Bu şekilde geçireceğiz çünkü. Işıkları bir açayım. Evet. Karavanımızın TS için hazırlandı. Son hali bu. Ve ara bölme. Burayı da böyle masa yaptık. Acilen. Oturma grubumuz burası oldu. Akülerimiz bunun altında şimdilik. Dediğim gibi bağlantılar daha yapılmadı. Çünkü dediler ki ne? Mühendis arkadaş dedi bu şekilde geçirelim, sonra gerekeni sen yaparsın dedi. Gördüğünüz gibi banyomuz, duşumuz, lavabomuz, portatif tuvaletimiz, yatağımız, dolabımız. Evet. Hayırlısı bakalım. Yarın TS'ye gidip göreceğiz. İnşallah bir aksilik çıkmaz. Herkese kolay gelsin. Hayırlı akşamlar.